Merhaba TV 8.5 izleyicileri. Bugün sizlere World Food Fuarı'ndan sesleniyoruz ve Antik Kuruyemiş firmasına konuk olduk. Firmamızın ikinci nesil sahibi Sayın Hüseyin Aydın ile birlikteyiz. Bakalım firması, kuruluşu ve muhteşem ürünleri hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikli olarak fuarımıza hoş geldiniz demek isterim.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz standlarımıza.
Hoş bulduk. Fuardayız. Malum ilk günün coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. Genel akışı değerlendirirsek eğer nasıl geçiyor fuar?
Şu anda çok mutluyuz. Kalabalık, yoğun talep bulunmaktadır. Yani ilerleyen günlerimizde de bunun temellisini umuyoruz. 3 gün, 4 gün boyunca sürecek fuarımızda yoğun ilgiyi talep ediyoruz. Umuyoruz talep olmasını.
Bekliyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene de fuarımıza katıldınız çünkü her sene dediğin gibi ilk gün olmasa bile diğer günler bu güzelliklerle dolu olacak.
Bekliyoruz.
Nice fuarlarda görüşmek dileğiyle soruyorum. Diyorum ki Antik Kuruyemiş kaç yılında doğdu ve nasıl ilerledi?
Tabii ki de Antik Kuruyemiş 1995 yılında İstanbul'un kalbi Eminönü'nde kuruldu. Bu Eminönü'nde bulunan şubemiz ufak çaplı 20 metre 30 metrekare bir alanda kurulup büyümeye devam etti. Şu anda Arnavutköy'de bir 4000 metrekarelik bir fabrikamız bulunmaktadır. Bu fabrikamızda soğuk hava tesislerimiz, kavurma tesislerimiz, ürün ayırma tesislerimiz, ceviz kırma tesislerimiz hepsi bulunmaktadır.
Kuru yemişle alakalı her şeyin adresi Antik Kuruyemiş diyebilir miyiz?
Tabii ki de evet diyebilirsiniz.
Gerçekten de öyle. 30 yıllık tecrübe şu anda standta yerini almış. Değerli kurucumuz Sayın Ahmet Bey'e ve kardeşlerine de buradan sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ürün deyip geçmemek gerekir. Gerçekten kuru yemiş deyince tazelik çok çok önemli. Açtığımız anda ilk günkü tazeliği bulmak isteriz biz nihai müşteriler. Bu anlamda hem çeşit çok hem de çok taze. Biraz çeşitlerden bahsedelim mi?
Tabii ki de bizim kuru yemiş ve kuru yemiş çeşitli olarak çok fazla bir çeşitlerimiz bulunmaktadır. Kuru yemiş içerisinde Antep fıstığı, badem, fındık, kaju, fıstık çeşitlerinin hepsi genellikle A'dan Z'ye tüm kuru yemiş çeşitleri bulunmaktadır.
Değil mi? Brezilya cevizi
Makadamya fındığı, yani kırmızı ceviz, aklınıza hangi çeşitler geliyorsa hepsi bulunmaktadır.
gelirse. Gerçekten. Bir de toz halleri dikkatimi çekti. Biz leblebi tozuna alışığız ama burada hepsi var.
Tabii ki de badem toz, fındık toz, aklınıza gelecek ürünlerin toz hali de, file hali de, dolanmış hali de hepsi bulunmaktadır elimizde. Yani biz zaten bunların tüm Türkiye'ye genellikle satışını yapmaktayız.
Nice fuarlarda görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Sağlıcakla kal. Hoşça kal.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Evet TV 8.5 izleyicileri Antik Kuruyemiş'e teşekkür ediyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.